Merhaba teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet, şimdi sizlerin de 20-30 Nisan arası yorumlarınız için karşınızdayım. Bu videoyu çekiyorum. Bu arada 26 Nisan'da bu son 10 günümüzde Boğa burcunda bir yeni ayımız var. 26 Nisan Boğa burcu yeni ayı için YouTube kanalıma bir video ekledim. Bir haylidir zaten orada duruyor. Onu izlemenizi rica ediyorum. Oradaki olumlamaları da yapmanızı istiyorum. Onun sonrasında tabii ki Merkür, Plüto 20'sinde girdi gerilemeye, 6'sında girdi pardon. Satürn, Jüpiter. Evet, bakın Merkür gerilemede olduğu için 4 gezegen, ana gezegende gerilemede olduğu için biraz böyle ben Plüto, Merkür ne zaman girmiş çıkmış <laughs> karıştırdım. Tabii ki 3 Mayıs'ta Merkür'ün gerileme bitiyor, ileri harekete geçiyor. Nihayetinde zihni yöneten gezegen bizi böyle allak bullak ediyor bazen. Plüto zaten 20'sinde evet Nisan'ın girdi. 1-2 gündür ama etkisi hemen geldi. Depremler, yıkımlar gezegenidir. Maalesef dünyayı gördüğü zamanlarda nereyi görüyorsa orada bir deprem, bir yıkım etkisi yapar. Kişisel bazda da insanın hayatını yıkarak dönüştürür. Çok olumlamada kalmalıyız bu 4,5 ay. Satürn gerilememiz de hayatımızı 4,5-5 ay etkileyecek. Ve Jüpiter şans gezegenimiz de hala gerilemede. Yani 4 tane gezegen, bir tek Venüs Nisan 15'te ileri harekete geçti diyorum. Çünkü Venüs sizin yönetici gezegeniniz. Teraziler bir nebze rahatlamaya başlayacaklar gibime geliyor. Evet, şimdi hemen açılımlarınızı yapmaya başlayalım. Bu arada Neslihan Sirine, Instagram hesabım Neslihan Şirin. Tanınmış kişi sayfam Neslihan Sirine, Twitter hesabım. Zaman zaman Instagram ve tanınmış kişi sayfasından da tabii ki canlı yayınlar yapıyoruz. Şöyle bakmadan çekiyorum. Çünkü bazen evet bir yudum bitki çayımızdan alalım. Çünkü gerçekten sesim çok çok kötü. Evet, şimdi terazilerimiz bakın yıldız gibi parlayacaklar ve mutlu bir aile yuvası hayal ediyorlar. Buna da kavuşacaklar. Gerçekten ailesinde evli olan terazilerimiz ailede yıldız gibi parlayacak, güzel olumlu olaylar yapacak demektir bu. Düşünceler de çıkıyor. Tabii düşünceleri gerçekleştirmek her zaman bizim elimizde. Bakın şu yapıdan hemen çıkıyorsunuz. Kırmızı nokta diyorduk biz bu yapıya. Biliyorsunuz ki nasıl diyelim 24'ü 25'i gibi ufaktan biraz böyle kırılıp kalp kırgınlığı ya da gece uykusuzluğu yaşayabilirsiniz. Ama biz ne yapacağız? Bunu hemen derhal atıyoruz. Yani yolumuza çıkan engelleri sağa sola, hani böyle oyunlarda vardır ya, Game over oyunlarda olan gibi bitiriyoruz. Sağa sola atıyoruz. Onun sonrasında ne yapıyoruz? Yolumuza devam ediyoruz. Başarı kazanacağız çünkü bakın sizler için artık bir başarı var, sonsuzluk işareti var kadının kafasında ve bakar mısınız aslanı bile yularından tutmuş. Ne kadar güzel. Evet, birazcık küs olduğunuz kişiler var. Hayata mı küssünüz? Biraz sıkılmış, bunalmışlık var teraziler. Venüs gerilemesi sizi bir hayli yormuş olmalı. 41 gün devam etti. Devam ediyoruz 27-28. Hayaller gerçekleşecek, merak etmeyin. Tekrar yeni ayla birlikte, boğa yeni ayıyla birlikte yeniliklere başlayacaksınız. Biliyorsunuz Venüs boğaların da yönetici gezegenidir. Terazilerin de yönetici gezegenidir. Sizlere şans verecek efendim. Boğa yeni ayı da aynı burçta, aynı gezegenin yönetimi altındasınız. Tabii ki sizi etkilememesi mümkün değil. Yeni hayaller ama fakat diyelim ki, gerçi böyle bağlamları sevmiyorum ama ve lakin bir noktaya odaklanırsanız, yani bu boş hayaller de olabilir, serap da olabilir. O noktaya odaklanın. Bakın buradaki adam tek bir noktaya bakıyor. Kupalar var, değişik değişik rengarenk, içleri dolu, boş. Demek ki bir noktaya odaklanırsak başarı gelecekmiş. Biraz sinirli, agresifseniz terazilere hiç yakışmayacak bir davranışlar. Aman aman sevgide kalıyoruz biliyorsunuz ki. Kartlarımızı açalım. Evet, bakın yeni bir ilişki ya da beklenen ilişkide cesaretli bir yola çıkış kartı çıktı. Gayet güzel olacak. Siyahlarınız, beyazlarınız hala var. Zaten terazilerde ya böyle bir kart çıkar ya Azize çıkar. Yine siyahlar, beyazlar, kararsızlıklar kartı. Tabii ki inancınız çok yüksek olacak. Bu cesaretli yola çıkacaksınız ve başaracaksınız. Yeter ki bakın kararsız olmayın. Yine kararsızlık kartıdır bu. Ciddi anlamda karar vermeniz gerekiyor. Çünkü sizler güç ve etki alanı yaratacaksınız. Tepe noktasında 29-30'una doğru Nisan ayı sonunda bir güç elde ettiğinizi, bu etkide ya da kendinizin güçlendiğinizi, psikolojik olarak, bedensel olarak bu yaptığınız olumlamalarla bir güç kazandığınıza kanaat getireceksiniz ve biliyorsunuz gücü kontrol etmeyi öğreneceksiniz. Kontrolsüz güç güç değildir. Bunu da hemen söyleyelim. Evet, kart kendine attı. Şimdi melek kartlarından bir seçiyoruz bakalım. Önceliklerinize önem vermeniz gerekiyormuş. Önceliklere odaklanıp disiplini sağlamanız gerekiyormuş. Yani hayatınızda bir sürü bir sürü şeyler var. Fakat öncelikler nedir? Belki maddi ödemeler, belki farklı öncelikler var. Aşktan daha önemli şeyler var. Onlara biraz önem verecekmişsiniz. Önceliklerinize odaklanın dedi melek kartları. Şimdi çakra enerji kartı seçiyoruz.
Çok güzel. Bereketli evrenin sonsuz kudreti içimden geçerek benimle oluyor, dünyaya akıyor gibi uzun bir olumlama çıktı. Biz bunu ne diyoruz? Bereketli evrenin sonsuz güçleri bana doğru akıyor diyeceksiniz. Bakın güç kartları çıktı. Demek ki güçsüz kalmışsınız bugünlerde. Gerçekten sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Videoyu geri alıp olumlamayı lütfen tekrar yapınız ve izleyiniz.